Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Aynı zamanda güzel enerjilerini gönderen iyi niyetli arkadaşlara da buradan selam olsun. Şimdi hemen kartlarımızı karıştıralım. Tabii ki bunların kolektif açılımlar olduğunu unutmadan dinlemenizi sizden rica edeceğim. Tam şu anda neler hissediyor? Bu aşamaları ileri sarabilirsiniz arkadaşlar. Tam şu anda neler hissediyor?
Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan da mesajımızı çekeceğiz. Bir dakika. Acele etmeyelim. Evet, şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak, bakın arkadaşlar, bir kule anı enerjisini çok fazlasıyla hissediyor karşınızdaki kişi. Şimdi kimileri için henüz başlamadan biten bir ilişkiniz olmuş olabilir. Bir türlü başlayamayan, insanı sürekli sarsan, geren vesaire bir durum olabileceği gibi kimileriniz için de tabii ki senaryolar burada değişebilir kişiden kişiye. Gerçekten de bir ilişkiniz varmıştır ve bu ilişkiyle ilgili bir bitiş dönemi, bir sarsılış enerjisinden geçilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu kule anı ile ilgili özellikle karşınızdaki kişi bakın sizinle aslında empati kurmaya çalışıyor ya da sizinle empati kurarak bu kararı verdiğini düşünüyor eğer tek taraflıysa. Yani şöyle düşünüyor, tabii ki yine dediğim gibi senaryolara göre değişkenlik gösterir. Eğer kule anını kendisi getirense isteyerek ya da istemeyerek bu saatten sonra bir şekilde sizinle empati kurmaya çalışıyor olabilir. Yani acaba ben bunu yaptım ama bu karşı tarafı nasıl etkiledi gibilerinden. Anlatabiliyor muyum? Yani kendisini, enerjisini sizin yerinize koyarak da düşünmeye çalışıyor. Ya da atıyorum bu kule anı beni çok fazlasıyla sarstı, gerdi ama acaba onu da germiş midir? Acaba onu da üzüyor mudur? Böyle bir dediğim gibi ya da biz bu hale neden geldik? Her türlü manada bu kule anı ve bu kule anının sizin üzerinizdeki etkileri, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizi nasıl etkiledi? Ya da belki de kule anı kendisi özellikle getirdiyse acaba sizi yeterince anlamadı mı, anlamaya çalışmadı mı? Bu tarz böyle bir arkadaşlar empati kurmaya çalışan ve aslında bir noktada şöyle diyor. Ben bu kule anının geri gelmesi için de ya dediğim gibi sizden kaynaklandığını düşünüyor arkadaşlar ve bunu özümsemeye çalışıyor. Tamam, o gitti ve ben bunu anlayışla karşılamak zorundayım diyor. Ya da bu kule anı bir şekilde geldiyse neden bu hale geldik?
Onun yerine kendimi koyayım. Acaba ben bencillik mi ettim? Dediğim gibi bu kule anı ve empati ile ilgili bir takım çalışmalar içerisinde anlamaya çalışıyor. Kendine göre bazı şeyleri anlamlandırmaya çalışıyor arkadaşlar. Baktığımız zaman aklınızdaki kişi. Ama özellikle şöyle olabilir. Genel enerji bana büyük enerji ne diye soracak olursanız bu kule anı ister istemez geldi. Belki de daha çok sizin tavrınız ya da enerjinizle geldi. Çünkü ondan bir şey görmüyordunuz ve kule anı yaşatmaya karar verdiniz ve bunu sanki sindirmeye ve özümsemeye çalışıyor karşınızdaki kişi. Aa gitti, aa ilişkiyi bıraktı, beni geride bıraktı, İstemiyormuş, her şeyi yıktı geçti diye bu enerjinizi benimsemeye, özümsemeye çalışıyor olabilir. Her ne kadar istemiyor olsa bile bu ağırlıklı enerjimiz. İkinci kısımda dediğim gibi bu kule anına karşılıklı olarak ister istemez gelmişsinizdir. Ya başlamadan bitmiştir ya da bitmiştir. Şu anda acaba siz ne hissediyorsunuz? Sizin duygularınız tam olarak ne? Onu anlamaya çalışıyor. O enerjiyi bir şekilde kendine göre gözlemlemeye, yorumlamaya çalışan bir hali var. İsteği var daha doğrusu, empati kurmaya çalışan bir hali var karşınızdaki kişinin. Ama bakın özellikle şöyle gösterelim arkadaşlar. Değnek yaveri kartı ile beraber size tutkulu ve arzu dolu bir teklifle gelmek isteyen, size karşı aslında büyük bir çekim gücü hisseden fakat bunu bir maskenin arkasına gizleyen bir hali var karşınızdaki kişinin. Dediğim gibi bu süre zarfında empati kurmaya çalışıyor. Neden böyle oldu, o nasıl etkilendi ya da tamam madem böyle oldu ne yapalım, yapacak bir şey yok. Onun enerjisini özümsemek zorundayım diyor kabulleniş enerjisinde. Ama bir yandan da bakın tutkuları ve arzuları var anlatmak ve dile getirmek istediği. Fakat bunu belki de bu empati enerjisinden dolayı da kendine göre maskelemesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Şu anda gerçek duygularını sizden gizleyen, saklayan, tutkularını, arzularını sizden saklayan biri var karşınızda sevgili arkadaşlar. İkinci kartımıza gelecek olursak, ilişkiyle ilgili ya da aranızdaki potansiyelle ilgili şu anda aklınızdaki kişi bir yol ayrımında ve önemli ve büyük bir karara varması gerektiğinin farkında arkadaşlar. Fakat bu kararı verirken çok fazlasıyla korkan bir hali var. Bakın, çok fazlasıyla korkuyor. Kendisini sanki böyle bir çaresiz kalmış, annesi babası elini bırakmış bir çocuk gibi, ormanın ortasında bırakılmış bir çocuk gibi hissediyor kendisini. Korkuları var, endişeleri var, vermesi gereken kararlarla ilgili, alması gereken kararlarla ilgili. Dolayısıyla şu anda bu yol ayrımında bekleyen, karar vermenin sorumluluğundan adeta sorumluluk kabul etmeyen bir çocuk gibi kaçan, anlatabiliyor muyum? Olgun bir enerji sergilemeyen bir hali var aklınızdaki kişinin şu an için sevgili arkadaşlar.
Olabildiğince kontrolde kalmaya çalışıyor olabilir. Olabildiğince kendisini dizginlemeye çalışıyor olabilir. Bir şekilde sanki kendi onurunu korumaya çalışan bir hal içerisinde aklınızdaki kişi. Evet, bir tarafta gül enerjisi var sizinle ilgili. Yani aslında bir sevgi var, bir aşk, bir hoşlanma. Artık sizinkisi hangi aşamadaysa var. Ama bir yandan da kılıcın keskinliği var arkadaşlar ve imparatorun otoritesi var. Dolayısıyla baktığımız zaman sanki böyle bir güçlü, anlatabiliyor muyum? Kendini koruyan, aman onurlu durmalıyım, işte gururumu kaybetmemeliyim. Çünkü imparatorla birlikte gelmiş aynı zamanda baktığımız zaman arkadaşlar. Ve aslında içinde bakın dediğim gibi korkan bir çocuk var. Adeta olgunlaşmamış bir enerji olabilir aklınızdaki kişi. Aşka bakış açısı olgunlaşmamış olabilir, yaşça sizden küçük olmuş olabilir. Karar vermenin sorumluluğundan korkan, kaçan bir çocuk varken özellikle imparator kartıyla ve kılıç ve gül kartıyla beraber dediğim gibi duyguları olduğu halde bunu bir şekilde gururunu korumaya çalışan, belki biraz egocu bir enerjisi var aklınızdaki kişinin şu an için arkadaşlar. Hani böyle bir hani burnundan da kıl aldırmıyor derler ya, birazcık öyle bir enerjisi var. Aslında dediğim gibi içinde korkan bir çocuk var aklınızdaki kişinin. Korkan bir çocuk var derken ay siz ona zarar vereceksiniz vesaire değil. Sorumluluktan korkuyor olabilir. Aslında ay ben çok sorumluluk sahibi bir insanım diye etrafında takılırken aslında çok bir sorumluluk almaktan korkan, kaçan biri olabilir. Bu kule anından sonra ne yapması gerektiğini bilmiyor olabilir. Belki bu kule anına tek başına karar verdi ve şu anda geri dönüş için korkuyor olabilir. Ya da bu kule anına siz karar verdiniz, tamam mı? Ve ya onu kabul etmezseniz, ya başlamadan bitirmeye zaten karar verdiyseniz gibi gibi bir takım endişeleri var hareket etmeye geçmesini engelleyen arkadaşlar. Üçüncü kartımızda bakın kılıç sekizlisi kartı var. Kendisini eli kolu bağlı kalmış, çaresiz bir enerjide hissediyor. Ve nasıl söyleyebilirim? Tam olarak önünü göremiyor bu kişi. Kendi korkularına kapılmış, kendine acıma meyili var, kurban modunda takılıyor olabilir. Böyle bir kendisini çaresizlik enerjisine hapsetmiş vaziyette gözüküyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ve baktığımız zaman çünkü perdeyi kaldırması lazım bu kişinin. Her şeyi bakın sorgulayan bir hali var. Her şeyi sorgularken de işin içinden çıkamayan bir hale bürünüyor karşınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Ya şöyle olursa bu neden böyle oldu, ya işte yapabilir miyim, edebilir miyiz ya da birbirimize böyle söyledik gibi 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 böyle bir her şeyi sorgulayan ve kendine göre bir çıkış yolu aslında bulmaya çalışan ama çıkış yolu bulmaya çalışırken de her şeyi fazla sorgulayarak da kendisini aslında tam tersi bir sıkışmışlık moduna iten bir hali var aklınızdaki kişinin. Dediğim gibi ama Sanki bunu kişi, özellikle bir kısmınız için aklınızdaki kişinin hayatında sizin dışınızda, ilişkiniz, birebir ilişkinizin dışında gitmesi gereken bazı enerjiler vardır. Ve bu enerjiler ve sizin aranızda da sıkışıp kalmıştır. Ve bunun bir sorgulayışı içerisindedir. Bu bir at gözlüklerini belki çıkarmaya çalışıyor. Perdeyi aralamaya, kaldırmaya çalışıyor. Peki bu hayatımdan gitmesi gereken konuyla ilgili ne yapmalıyım derken hepten kendisini sıkışmış bir modda hisseden bir kişi de olabilir kimileriniz için arkadaşlar. Dediğim gibi genel itibariyle çok fazla sorgulamaktan kendisini bir kılıç sekizlisi moduna itmiş. Kimilerinde hayatında size gelmesini engelleyen bir takım durumlar var. Ve bu durumlardan önce bir kurtulması, gerçekleri görebilmesi, perdeyi aralaması lazım aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Uymayan bir şeyler var sanki, özellikle dışsal faktör olarak da bu ilişkiyi etkileyen onun ruh düşünce yapısına baktığımız zaman. Ve bakın değnek dokuzusu kartıyla savunmalı bir ruh hali o içerisinde olduğunu görüyoruz ve etrafına duvarlar örmüş vaziyette. Yine tekrar diyorum, bu siz bir şey yaptınız, ay o çok kırılgan biri manasında değil. Korkak olabilir, basiretsiz olabilir, gerçek manasında geçmişinizde bir şeyler yaşanmış olabilir. Ama ya da dediğim gibi olgun olmayan bir enerji olduğu gibi için aman yaralanırım, ederim vesaire diye kendisini baştan koruma altına almak istiyor olabilir. Böyle bir değnek dokuzusu kartıyla savunmalı bir ruh hali içerisinde ve özellikle kimileri de büyük bir çoğunluğu da kendisini yaralanmış ya da yaralanacakmış gibi hisseden bir durum içerisinde olabilir arkadaşlar. Ve bütün bu enerjilerle beraber bakın kilitli kalp, yani daha doğrusu anahtarlı kalp. Sanki kalbini kapatmış, belki kalbini bu aşka açmak istiyor, hoş geldin demek istiyor, anlatabiliyor muyum? Bir araya gelmek istiyor ama bir yandan da bir savunma enerjisi var aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Çünkü kendisini çaresiz hissediyor. Kimileri özellikle bu savunma enerjisini sizin de ona uyguladığınızı düşünüyor olabilir. Sizin de ona kalbinizi evet hoş geldin hayatıma dercesine açmayacağınıza dair de bir takım korkular ve endişeler içerisinde olabilir kimileri de arkadaşlar. Ama büyük bir çoğunluğu sizden kaynaklanmayan sebeplerden de olsa böyle bir kalbini aşka kapatmak, aslında açmak isterken bir yandan savunma halinde kendini bulmak ve kılıç sekizlisiyle dolayısıyla orta yerde oturmuş ve hiçbir şey yapamayan, yapmayan pozisyonda kendisini hissediyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ve kupa beşlisi kartıyla bakın Aslında pişmanlıkları var. Aslında vicdan azaplıkları var geçmişe yönelik, özellikle geçmişiniz varsa ki bu geçmişinizin olması her zaman söylerim, başlatamadığı ilişkiler için de insan geçmişe yönelik pişmanlıklar çeker arkadaşlar. Ve bu ilişkiye dair bir karar verme aşamasında gözüküyor. Bir kapının eşiğinde gözüküyor. Şu an için kalbinizdeki kişiye baktığınız zaman arkadaşlar ve fakat sanki bu kapının da dışarısında bırakıldığını düşünüyor. Yani karar versem ne olacak ki? Artık geri dönüşü yok, kupalar döküldü gibi. Ya da tamam kupalar döküldü, bunun çok büyük bir üzüntüsünü, vicdanını çekiyorum ama buna bir çözüm yolu olabilir mi? Böyle bir karar, bununla ilgili peki bundan sonra ne yapmalıyım şeklinde bir karar vermeye çalışan süreçten geçiyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ama yoğun, karamsar ve melankolik bir bakış açısı var ya da zaten çoktan fırsatın kaçırıldığını ve bu ilişkinin çoktan bittiğini düşünen bir hal içerisinde, bir psikolojik yapı içerisinde aklınızdaki kişi sevgili arkadaşlar. Bakın aslında büyük bir tutku var, büyük bir coşku var. Biraz bencilce davranıyor olabilir, biraz kendini beğenmişçe davranmaya çalışıyor ya da gösteriş olarak öyle bir görüntü sergilemeye çalışıyor olabilir kimileri. Aslında içinde kupa beşlisi kartı varken dışından işte ben istediğimi elde ederim, işte şöyle çapkınım, böyle girişkenim gibi, istersem ilişkiyi de bitiririm, daha da iyisini hak ediyorum gibilerinden de görüntü vermeye çalışanlar da olabilir içinde arkadaşlar. Aslında dediğim gibi bir yol ayrımında karar vermeye çalışıyor. Bir hüzün enerjisi var, bir melankoli enerjisi var. Fırsatın çoktan kaçırıldığını düşünüyor. Ama bir yandan da değnek kralı kartıyla da sadece görüntü olarak değil, belki de bir yandan içinde bu kupa beşlisini hissederken bir yandan da bir dakika ya, hani böyle olmamalıyım ben, gerekirse ben bitiririm gibi de tavırlar takınanları da olabilir arkadaşlar. En azından görüntü açısından böyle yapanların çok olduğunu düşünüyorum. Sondan bir önceki grubumuza bakacak olursak Büyük Arkana Adalet kartı var. Şimdi bazılarının özellikle küçük bir kısmının arkadaşlar sizin dışınızda da bu ilişkiyi etkileyecek şekilde bu dönem hukuki bir takım süreçlerden vesaireden geçiyor olabilir. Yani işte iş sözleşmeleri, iflaslar, birinden boşanma vesaire vesaire. Ama çok küçük bir kısım. Genel itibariyle bakın bu ilişkiyle ilgili aslında bir adalet ve bir denge arayışı içerisinde gözüküyor aklınızdaki kişi. Fakat diyor ki biz bunlardan daha önce de geçmiştik ya da sizin dışınızda da tek başına da bunlardan da, yani sanki dejavu gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Bunu yaşamıştık biz ya gibi ya da ben bunu daha önce de görmüştüm. Ve sanki geçmişe dair bir kayıp ülkenin halkaları bunlar arkadaşlar. Birlikte bir geçmişiniz olabilir ya da geçmişinde başka biriyle aşka dair konularda benzer enerjiler yaşamış olabilir. Ve dediğim gibi Sanki aynı yollardan, aynı böyle bir süreçten kendisini geçiyormuş gibi gözüküyor bu ilişkiyle ilgili aklınızdaki kişi baktığımız zaman. Ve aslında dediğim gibi adalet enerjisinin gelmesi arayışı içerisinde gözüküyor. Fakat bu tekrar mı aynı şeyi yaşıyoruz düşüncesi de açıkçası özellikle birçoğunun kafasını kurcalıyor olabilir arkadaşlar. Ya da hadi gel tekrar barışalım, tekrar düzelsin gibi de bir aslında istek ve enerji içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Bakın yoğun bir iletişim kurma isteği içerisinde baktığımız zaman şöyle, çünkü bu iletişimin aslında aranızdaki duruma ve enerjiye cennet enerjisi getirebileceğinin farkında ve belki de adalet enerjisinin getirebileceğinin farkında. Belki de tekrar hani bunu daha önceden yaşadık, gel fazla uzatmayalım, barışalım diyor olabilir ya da bir araya gelelim diyor olabilir. Ya da bunu daha önce yaşadık, iletişim de kurmak istiyorum ama yine tekrar aynı şeyleri yaşarsak, ama bir yandan da evet bu ilişkiye adalet enerjisinin gelmesini de istiyorum gibi bir takım böyle geçmişe yönelik tecrübeleri de gözden geçirmiyor değil aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ama dediğim gibi büyük bir iletişim kurma isteği var. Çünkü bu iletişimin aranızdaki duruma belki de bazı şeyleri çözümleyebileceğini, belki bazı buzları eritebileceğini, belki cennet enerjisinin gelebileceğini sağlayacağını da aslında farkında aklınızdaki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Son kartımızda şimdi diyor ki bu ilişki aramızdaki durum karmik bir durum ve ben bu karmik enerjiyi çok fazlasıyla hissediyorum. Tutkusundan kavgalarına kadar. Anlatabiliyor muyum? Çekiminden, o enerjisel çekiminden aksaklıklarına kadar. Aramızda karmik bir enerji var. Özellikle kimlerinizin arasında fikir çatışmaları vesaire olabilir. Bunu da çok fazlasıyla hissediyor olabilir aklınızdaki kişi. Bir şekilde öyle ya da böyle bu ilişkiyle ilgili bir başarı enerjisine ulaşmaya çalışıyor. Başarı enerjisini hedeflemiş gibi gözüküyor kalbinizdeki kişiye baktığımız zaman arkadaşlar. Ben şöyle düşünüyorum. Bakın, şu anda ilişkiye dair bir yol ayrımında kendine göre önemli bir karar vermesi gerektiğinin farkında. Zaten burada da kılıç ikilisi kartıyla dediğim gibi bir yol ayrımında olduğunu ama korkuları yüzünden karar vermediğini söylemiştim. Değnek ikilisi kartıyla yine bir yol ayrımında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Bu kararı verirken, bu karar verme aşamasında sizinle ilgili bir gün empat, bir gün narsist. Yani bir gün istiyor, bir gün istemiyor. Bir gün sizin yerinize kendini koyuyor, bir gün kendi açısından bakıyor. Çünkü diyor ki bu ilişki karmik ve ben bu ilişkiyle ilgili başarıya ulaşmak istiyorum. Ve bu başarı nasıl bir başarı biliyor musunuz? Bir gün sizinle başarıya ulaşmak istiyor birlikte.
Başarmanızı, bu ilişkiyi yaşatmanızı, belki de sizi fethetmeyi ama bir günde diyor ki kendi bakış açısıyla bakıyor. Ben ne olursa olsun bu ilişkiyle ilgili galip gelmeliyim. Önce kendi görüntüm, önce kendi karizmam. Bir şekilde dediğim gibi arkadaşlar, bir gün sizinle bu ilişkiyle ilgili başarıya ulaşmak istiyor. Bir gün kendi bakış açısından bakıyor. Çünkü bu karmik döngüyü aslında kendisi de yaratıyor bu ilişkide. Çünkü aranızda karmik bir enerji var, karmik bir bağ var, kopması zor. Kendisi de bunu hissediyor ve bütün bu enerjilerin etkisiyle beraber olabildiğince en doğru, kendine göre en mantıklı kararı vermeye çalışıyor gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi bakın, yılanlı kız kartı. Kız burada masumiyeti ya da empatiyi temsil ediyor arkadaşlar. Yılan ise narsistliği temsil ediyor. Bu iki enerji arasında gidip gelen bir hali var gibi gözüküyor aklınızdaki kişinin arkadaşlar. Diğer mesaj kartlarında bakacak olursak bakın, Kupa ası kartı ile beraber yeni bir aşkın arayışı içerisinde, özellikle sizinle ilgili baktığımız zaman başlayabilir miyiz acaba, romantik bir başlangıç olur mu, bunu istiyorum şeklinde de bir yandan ya da tekrar başlayabilir miyiz gibi tekrar böyle bir arayış içerisinde. Ama aynı zamanda da diyor ki 4 numarayla beraber eğer kalmanı isteseydim yine de gider miydin? Yani acaba benim yüzümden mi gittin? Anlatabiliyor muyum? Ya da kal desem kalır mısın? Bununla ilgili yani aslında burada kendi payının da farkında aklınızdaki kişi arkadaşlar. Ve aslında size kal demek istiyor, gitme demek istiyor ya da bir şekilde bu ilişkiden ümidini kesme diyor. Artık aradığı ilişki modu kimileri için sadece bakışmaktır, kimileri için ciddi bir ilişkidir. Ama ne olursa olsun gitmenizi istemiyor ve aslında size kal, kal demek istiyor. Fakat şunu da merak ediyor. Kal dese yine de gider misiniz? Ya da kal dese kalır mısınız yoksa mesafeyi siz de korumak ister misiniz? Böyle bir sorgulayış içerisinde size kal demek isterken aklınızdaki kişi arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.